Modifikasyon, bakın modifiye buradan aklınıza gelsin. Mesela arabalara modifiye yapılıyor. Arabanın yapısı, motoru değişmiyor. Sadece dış görünüşü değişiyor. Modifikasyonda da kesinlikle genlerin yapısında değişiklik meydana gelmez. Genlerin işleyişi değişir. Eğer yapı derse mutasyon, işleyiş derse modifikasyon. Çevre etkisiyle vücut hücrelerinde meydana gelen ve kalıtsal olmayan değişikliklere modifikasyon diyoruz. Modifikasyonda genlerin yapısında değişiklik meydana gelmez, genlerin işleyişi değişir diyoruz. Modifikasyona sebep olan faktörler nelerdir? Sıcaklık. Himalaya tavşanlarının kürk rengi beyazdır. Eğer tüyler kazınarak buraya buz parçası konulursa çıkan tüyler siyah oluyor. Çuha çiçeği otuz otuz beş derece sıcaklıkta beyazken on beş yirmi derecede kırmızı renkli açıyor. Modifikasyona sebep olan faktörlerin bir diğeri de besin. Dişi arılar arı sütüyle beslenirse kraliçe arı, çiçek tozu yani polenle beslenirse işçi arıları oluşturur. Nemli yerlerde yetişen bitkiler daha iyi gelişirken kurak yerde yetişen bitkiler fazla gelişemez şeklinde örneklerimizi verebiliriz. Modifikasyona neden olan bir diğer etken de ışık. Bitkiler ışık almadıkları zaman klorofil oluşmaz, beyaz renkli albinolu bitkiler oluşur. İnsan derisinin yazın fazla ışık aldığında bronzlaşması gibi. Toprak, ortanca çiçekleri asitli toprakta mavi, bazik toprakta kırmızı çiçek açıyor. Basınçtan dolayı modifikasyon olabilir. Karahindiba bitkisi dağda yetişirse kısa, ovada yetişirse uzun boylu. Spor yapan insanların kaslı ama çocuklarının kaslı doğmaması. Sünnet olan erkeklerin çocuklarının yine sünnetsiz olarak doğması. Kaza sonucu sakatlanan kişilerin çocuklarının sağlıklı doğması. Tek yumurta ikizlerinin iyi beslenenin daha fazla gelişirken diğerinin cılız kalması gibi örneklerimiz var. Bakın modifikasyonda hep bir kıyaslama söz konusu. Mesela çiçeğe bakın, mavi açmış, başka bir toprakta kırmızı açmış. Ya da karahindiba bitkisi dağda yetişmiş kısa boylu olmuş, ovada yetişmiş uzun boylu olmuş. Mesela sirke sineğinin on sekiz derecede kıvrık, otuz dört derecede düz kanatlı olması gibi. Eğer böyle örnekler gelirse direktmen modifikasyonu yapıştırın. Genlerin yapısında, D N A'nın yapısında bir değişiklik varsa o da zaten mutasyon örneğimiz olmuş oluyor. Mutasyon ve modifikasyonun farklarına bakalım. Mutasyon gen yapısındaki değişikliklerken modifikasyon genin işleyişinin değişmesiydi. Mutasyon eski haline geri dönmez. Modifikasyonda etken ortadan kalktığında eski haline geri dönme olayı vardır. Mutasyon eğer üreme hücrelerinde ise kalıtsal, modifikasyon kalıtsal değildir. Mutasyon genellikle zararlı, modifikasyon ise zararsızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.